Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla göze ve nazara geldiğinize inanıyorsanız size göz ve nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksinizdir. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Kilolarımızdan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemimiz var. Bu işlem fazla kilolarımızı uzaklaştırmak için, yani metabolizmamızı hızlandırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsünü alın. İsminizi, adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alın ve yanınızda taşıyın. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.